Ee, Tarımsal Kalkınma Zirvesi ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi arkadaşlarla şunu konuştuk sabahtan beri, onu konuşuyoruz. Diyoruz ki çok geç kalınmış. Niye daha önce yapılmadı? Niye daha önce düşünülmedi diye birbirimizi sorgulamaya başladık. Demek ki artık Cumhuriyet Halk Partisi iktidar istiyor. İktidara gelmeyle ilgili de e, çok güzel adımlar atıyor. Bu adımlardan bir tanesi de bugün yaşadık. Bütün belediyelerimizle, belediyelerden katılım sağlayan arkadaşlarımızla, belediyelerimizde yapılan projelerle e, demek ki doğru yoldayız. E, o doğru yolda olduğumuzu göstermenin de fırsatı buydu. Biz e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na bu düşünceyi Ekrem Bey'in söylediği gibi Genel Başkanımızın talimatlarıyla yaptık bu çalışmayı demişti konuşmasında. Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçte de e, daha büyüyerek bu organizasyonlar devam eder. Ee, bizler de yaptığımız güzel işleri tanıtma fırsatlarını bulmuş oluruz.
Bu beş yıllık kalkınma planı ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani olması gereken şeyler yapılıyor şu anda. Ee, bu planlamalar çok önceden yapılmalıydı. Ee, çok güzel e, Genel Başkanımız özetledi bugün. Ee, tarımla ilgili e, yapılması gereken çalışmaların tamamı e, ciddi anlamda hayata geçmesiyle ilgili önce projelendirme yapmak gerekiyor biliyorsunuz bir işi. E, o proje çalışmaları yapılıyor. E, bundan sonraki süreçte de e, biz inşallah çok daha e, güzel işlere imza atarız.
Biz de öyle umuyoruz. Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz ve katılımınız için de öyle. Ee, eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ben e, misafirperverliklerinden dolayı Ekrem Başkanımıza e, ve onun ekibine, çünkü bir emek işiydi bu, E, o ekip olmadan e, bu düzen kurulamazdı. E, çok teşekkür ediyoruz. E, bundan sonraki süreçte de e, bu çalışmaların devamını diliyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.